Dearsan Tersanesi tarafından geliştirilen SALVO silahlı insansız deniz aracının test atışları ve atış töreni 25 Mayıs Çarşamba günü Bursa'nın Karacabey ilçesi Kurşunlu Köyü sahilinde yapıldı. Dearsan Tersanesi ev sahipliği ve Aselsan, Roketsan ve Yaltes işbirliğiyle gerçekleştirilen atış töreninde farklı ülkelerden büyükelçiler, askeri ateşeler, yerli ve yabancı birçok diplomat, misafir ve basın mensupları da katıldı. Dearsan Tersanesi'nin kendi öz kaynaklarıyla ürettiği ve Aselsan, Roketsan ve Yaltes başta olmak üzere Dearsan'ın çözüm ortaklarının katkılarıyla çeşitli görevlere uygun üretilen, dünyadaki benzerleriyle yarışabilecek kabiliyete sahip olan Dearsan Salvo SİDA'nın atış töreni, Dearsan Yönetim Kurulu üyesi Sayın Murat Gordi'nin açılış konuşmasıyla başladı. Dearsan Uluslararası İş Geliştirme Müdürü Doktor Tahir Çonka'nın ilgiyle takip edilen sunumunun hemen ardından birçok açıdan canlı yayınlanan SİDA'nın atış testlerine geçildi. Atış testleri Roketsan Yalman silah sisteminden füze atışıyla başladı. Hareketli hedefin başarıyla vurulduğu Cirit 70 mm lazer güdümlü füze atışından sonra 12.7 mm makinalı tüfek entegreli stabilize silah kulesi ile test atışı icra edildi. Dearsan Salvo silahlı insansız deniz aracının açıklanan genel özellikleri şu şekilde. 14.79 metre uzunluk, 3.83 metre genişlik, 0.75 metre su çekimi, dizel makine seçimine bağlı olarak 45 ila 60 knot sürat, satıhtan satıha ve satıhtan havaya güdümlü füzeler ve 12.7 mm stabilize makinalı tüfek sistemi içeren silah yükü, muharip özelliklerine ilaveten keşif gözetleme, istihbarat toplama gibi özel harekat nevilerini de başarıyla icra edebilecek konfigürasyonlar, kara araçları komuta kontrol merkezlerinden kontrol imkanı, havuzlu çıkarma gemileri, fırkateyn, mayın avlama gemileri, karakol gemileri ve korvet gibi yüzer platformlardan denize indirilme ve kontrol kabiliyeti. Konuyla ilgili gelişmeler yaşandıkça ve yeni açıklamalar geldikçe sizleri kanalımız üzerinden bilgilendirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.